Sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aldığımız fan tokenleri ve satım konumlarını sizlerle beraber belirleyeceğiz aslında. Dün akşam acayip şeyler oldu ki beklentimiz aslında bu yöndeydi. Telegram grubundan artık sizlere her şeyi duyurmaya başladım biliyorsunuz ki. Şöyle bir Telegram grubumuz var. İstiyorsanız yorumlardaki kısımlardan gelebilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi ben size dün akşamı özet geçmek istiyorum. Çünkü bir sürü, hatta tam anlamıyla alımları gerçekleştirdik. Bu saatte sonra keyiflen izlemesi kaldı diye düşünüyorum. Şimdi dün akşam gece 12.30 civarında CZ tarafı düşüşe zaten başlayacağını biliyorduk. Zaten ona göre tokenler alım konumlarını belirledik. Yorumlarda şunu soran var. Fan tokenler neden düşüyor? Arkadaşlarım zaten düşmesini beklediğimiz için alım seviyelerini aşağıdan yazdık ya. Hani düşmesini bekliyorduk zaten. Bir de CZ tarafında da düşüş bekliyorduk. Mantık olarak düştüler ve bizim alım konumumuza hepsi geldi zaten. Şimdi dün gece 12.30 civarlarında CZ'nin şu seviyelerden tepki alacağını sizlere hemen yazdım. Seviyesi de 0.19 ile 0.18.40 arasında tepki alacağını yazdım 12.30 civarlarında. Bakın kendisi tam tamına 0.18.37'den döndüğünü görüyorsun. Yani 0.19 ile 0.18.37 arasından döndüğünü görüyorsun ve şu anda da tepki alıyoruz. CZ'nin buraya kadar inmesini zaten bekliyoruz. Bakın ben bunu gece 12.30'da yazıyorum sizlere. Yani o sırada da CZ tam şuralarda takılıyor. Kaç seviyesi? İşte 0.20 seviyelerinde takılıyor. Biz de buraya kadar inmesini bekliyoruz. İniyor, tepki alıyor şu anda gördüğünüz gibi. Biz de diyoruz ki buraya kadar zaten bu gelebilir. O yüzden ne yapıyoruz? Alım emirleri zaten hazır. Düşüş eğilimine göre daha da aşağı çekebiliyoruz zaten. Atletico Madrid alımı yaptık 2.70 seviyesinden. AC Milan 2.57 seviyesinden aldık. Bunlar zaten tekrar güncellenecek. Onları size sonradan göstereceğim. PSG 5.72'den alımını yaptık. Belirlenen alım seviyesini daha da aşağısını aldım. Düşüş eğilimi devam ettiği için merak etmeyin, bu seviyeler gayet yeterli. İyi geceler. Yarın görüşmek dileğiyle zaten sizlere yazdım. Ve ardından emirler peş peşe gelmeye devam etti. 29.82 seviyesinden Fener'i cebe koyduk. 4.05'ten City'yi aldık. 40 seviyesinden Inter'i aldık. Ve şunları yazıyorum sizlere bunları alırken. Listedeki tüm fan tokenleri ucuzdan aldık. Şimdi inanılmaz bir keyifle bunları izleyeceğiz. Hafif bile toplasalar zaten çok fazla para geçiyor elimize. Gerçekten de öyle arkadaşlarım şu anda. Sonra sabah oldu. Kalktım ve baktım ki bazı tokenler de alınmış. Mesela OG token de almış. Sonradan fark ettim. Dün gece bunu bekliyordum. Yani şu CZ'nin oraya kadar inmesini bekliyordum. CZ'nin grafiğine bakınca tam o aralıktan tepki almışız. İşler yolunda gidiyor. Kötü senaryoya karşı iki atımlı kurşunumuz var her token için. Şu Galatasaray'da 32'den alırsak her şey tamamlanmış olacak. Mesela dün gece OG tokeni biliyorsunuz arkadaşlarım. Şuraya değdiği an %25 deneyebilirim demiştim geçenki videoda. Mesela kendisi tam oradan döndüğünü görüyorsunuz ve %25'i burada zaten kendi otomatik olarak sokmuş. Yani tam iğne bazından aldık onu gerçekten. Teknik ve destek çok güzel çalışıyor bu tokenlerde. Ve son durumda bu arkadaşlarım. 240.000 TL çıkardık bütçeyi mecburen çünkü çok fazla güzel fırsat vardı. Şu sistemden lütfen ayrılmayın. %50, %25, %25. Bakın bu sistemden ayrılırsanız batarsınız. Hiçbir türlü kurtaramazsınız. Alım seviyesi geldiğinde %50 ekliyorsun veya riskli konumdaysa %25 ekliyorsun. Ardından 50, sonra da %25 ekleyerek cephaneyi tüketiyorsun. Biz şu anda bunların girişlerini yaptık. Çoğuna %50 girdik. OG token hariç hepsini %50 soktuk. Bu saatte sonra daha da aşağı çökerlerse %25, sonra tekrar aşağı çökerlerse bir %25 daha, sonra zaten işlem Biter gördüğünüz gibi. Sistem bu şekilde işleyecek. Kaybetme olasılığı aşırı derecede düşük. Düşerse mutlu oluyoruz. Çıkarsa zaten para bizim oluyor. Şimdi sistemi anlattım sizlere. Her şeyin alım konumu burada yazıyor zaten. İsteyen baksın, isteyen değerlendirsin. Alım konumları bunlar. İnanılmaz fırsat var. Şu an belki düşüş eğiliminde herkes korkuyor falan ama inanılmaz fırsat var arkadaşlarım. Geçmişte de bu şekilde düşüşlerde korkanlar alamamıştı ve tokenler bir anda 2-3 kat vermişti. Hatta örneğini ben size göstereyim. Mesela biz City 4.05'ten almışız. Şu anda kendisi kaçta? 4.23'te. 4.05'ten biz buna %50 sokmuşuz şu kısımda. Şu anda %5 karı verdi bile bizlere aslında. Yani bu bir şey değil. Bizim beklediğimiz konum tam tamına şu kısım bak. 4.05'ten aldık ya biz bunu. Şuradan alalım bunu hatta sizlerle beraber. Şurada satmayı düşünüyoruz bunu. %48'lik bir karı cebimize koyacağız. Her tokenden bunu alsan zaten bırak portföyü katlamayı, çok fazla para kazanmış oluyorsun ki bunda da sabır lazım bizlere. Mesela buraya temas ettikten sonra şöyle ara yükselişler geliyor. %30 kazandırıyor, sonra tekrar aşağı düşüyor. O yüzden biz şu %30'ları bile değerlendirebiliriz. Çünkü para paradır, kar bizimdir. Uzun vade falan yok. Kısa vade vurup kaçacağız arkadaşlarım bunlarda. O yüzden sakin olun. Benle beraber hareket edin ki hata yapma lüksünüz olmasın. Çünkü ben görüyorum adam diyelim 100 lirası var. Direkt 100 liraya sokuyor. O zaman bitti. Yani bunun daha dönüşü yok. Batarsan gittin zaten. Ama biz öyle yapmıyoruz. Biz 3'e bölüyoruz portföyü arkadaşlar her token için. Düştükçe alıyoruz. 3 cephane hakkımız var. Birini kullandık hepsine. Şimdi 2 tane daha var. Düşerlerse tekrar alırız. Çıkarlarsa para bizim. Gelin Bitcoin'den başlayalım. Sonra CZ'ye bakalım. Ardından da tokenlere geçelim. Bitcoin'de zaten şu desteğin altına hala atamadık ki dün akşam canlı yayın da yaptık biz diğer kanalda. Çok daralmıştı. Bir hareket zaten bekliyorduk. Şöyle bir hareket geldi. Şaşırmadık tabii ki. Beklenti zaten bu yöndeydi. Aralığın 20'sine kadar dip arayışı devam edeceğini düşünüyorum. Aralığın 20'sine kadar dibi bulduktan sonra halving'e kadar durmaksızın yükseleceğini düşünüyorum piyasanın. Bu ki böyle amşam çıkışlar olmayacak ama 30K'ya deneyeceğini düşünüyorum halving'e kadar. O da minimum yani <laughs> arkadaşlarım, o kadar olursa şükredelim yine. Bu da CZ tarafı. CZ tarafına biz çok fazla bakıyoruz zaten tokenleri incelediğimiz için. Zaten CZ tarafıyla beraber hareket ediyoruz. CZ çok basit, ben size söyleyeyim. Çok netti yani bu. Temaslar geliyor. Satış konumu, tekrar temas, sonra tekrar satış konumu, aynı şekilde aynı şekilde çöküş geliyor. Buradan sonra diyoruz ki buradan tepki alır, buraya kadar vurur. Ardından da şu kısma kadar bile geri düşme olasılığı var. Eğer CZ'yi 0.15'lerde görürsem diğer %25'lik cephaneleri de tokenleri ateşlemiş olacağım. Ondan sonra da maksimum CZ zaten bu kısma kadar düşer diye düşünüyorum. Şu kısma kadar. Burada da son cephaneyi ateşlemiş oluruz zaten ama bu şu anda gerçekçi bir hedef gibi durmuyor aslında. Çünkü şu destek konumundan bile çok net tepki aldığımızı görebiliyorsunuz belirlediğimiz konumdan. Bundan sonra bir tık belki daha geri çekilir fakat ondan sonra tekrardan yükseliş eğimi devam edecek diye düşünüyorum CZ tarafında. Bunda da durum bu şekilde. Şimdi ATM var. ATM 2.70'lerden aldık biz. Şu an kendisi 2.63'lerde, fark etmez. ATM şu anda çok ucuz arkadaşlarım, yani öyle böyle değil. Direkt olarak sana al bırak diyor ve minimum satacağımız konumda arkadaşlarım şu kısma kadar tekabül ediyor neredeyse. 4.10'lar falan diye belirlemiştik. %56 cebe koyuyoruz buradan satarsak.
Ya bence mükemmel. Bitcoin ve altcoin'ler şu anda aşırı derecede düşüyor ki zaten durmuyorlar. O taraftaki portföy maalesef hala sıkıntıda çünkü piyasada tık yok. Dönmüyor o taraf zaten, altcoin'ler falan dönmüyor. Ama tokenler bir anda, bakın bir anda bunu yapabiliyorlar. İşte bu yüzden ben bunları çok seviyorum. Aldığımız konumda bu tepeler değil, bu diplerin ta kendisi. Lazio'yu alacaktık fakat gelmedi maalesef. Biz şunu konuşmuştuk geçenki videoda. Beklentimiz şu. Buraya çarpacağız, tekrar aşağı düşeceğiz. Burada da biz alacağız %25'lik diye konuşmuştuk. Fakat oraya kadar inemediği için maalesef alamadık. Önemli değil, diğerlerini aldık. Diğerleri de fena değil. Şimdi Lazio'nun durumu da zaten ağır tepki aldığını görebiliyorsunuz. Normalde buradan tekrardan günlük bazda kapattıktan sonra aşağı yönlü bir kere daha denemesi lazım. Sonra tekrardan yukarıya doğru hedefleyebilir kendini. City'ye bakıyorsun. City acayip güzel yerden aldık ya. Dün akşam var ya arkadaşlarım, o kadar rahat uyudum ki. Çok güzel yerlerden aldık çünkü. 4.05'ten de City'yi aldık biz. Şu anda kendisi zaten 4.26'larda. Satış konumu burası. Şuradan aldık biz bunu. %48'i cebe koyacağız gibi duruyor bunda da. Sakin olun, sabırlı olun. Buradan kazanmadan asla çıkmak yok ki zaten bunların mantığını ben 2 yıldır çözdüm. Konumu gelince korkmadan alırsan çok fazla para kazanıyorsun. Hatta bunu sizlerle beraber kanıtlı göstereceğim size. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Şimdi Barcelona'yı bir tık yüksekten aldık fakat fark etmez çünkü kendisi zaten çok fazla düşük seviyelerdeydi. Ki bunun olayını biliyorsunuz, bir anda şöyle mumlar geliyor. Bir anda şöyle mumlar attıktan sonra satışlar gelmeye başlıyor zaten. Kötü konumda değil, hala güzel kar alabileceğimizi düşünüyorum bundan. Bu saatten sonra birkaç gün belki buralarda takılırlar. Ondan sonra aynı şu şekilde, yani şu şekilde biraz takılırlar. Ardından da dönüşler gelmeye başlar diye düşünüyorum fan tokenlerde. Ve Juventus 3.40'dan da bunu aldık. Bir tık yüksekten aldık ama fark etmez. Juventus şu anda bayağı bir düşük seviyede. Artık yavaştan şu şekilde toparlaması gerektiğini düşünüyorum. Birkaç gün geçsin, ondan sonra zaten kendilerine gelecekler. Aynen şu şekilde olacağını düşünüyorum. O yüzden biraz sabredelim, bakayım ne oluyor. Roma'yı almadım. Çünkü Roma TR'ye bazında hala yüksek. O yüzden ben bunu almayı tercih etmiyorum. Ki zaten artık almayı da düşünmüyorum arkadaşlarım fan tokenleri. Çünkü çok fazla aldık yani aşırı aşırı derecede aldık. Şunlardan hepsinden %40 bile vursak manyak para kaldırıyoruz. Araba mı çekiyor, ne mi çekiyor fark etmez. Bunlardan bunu kazanacağız. Ondan sonra da yolumuza bakacağız zaten. Ha, ben Roma'yı alacak olsam nereden alırdım? Şu alttaki beyazdan alırdım. Burası 2.14, 2.12'leri tekabül ediyor zaten. Milan'ı da aldık dün akşam 2.57 seviyelerinden. Şuralardan aldık bunu. Şimdi Milan'ın olayı TR'ye bazında bitiyor aslında. TR'ye bazında Milan dip seviyelerde ve biz bunu buralardan aldık. Bu sefer bunu tutmaya devam edersin. Ne yaparsın? Minimum %40, %50 alana kadar da satmazsın zaten. O yüzden çok güzel konumdan aldık Milan'ı da. Bu saatten sonra Milan'dan ne bekliyorum? Yükselen trendi kendisi kırdı. Tekrardan toparlama eğilimine gelecek diye düşünüyorum. O yüzden rahat olun. Biraz daha sabretmemiz lazım tokenler tarafında. Merak etmeyin, sabretmemiz lazım derken böyle 1-2 yıldan bahsetmiyorum. En fazla 10 gün 15 gün beklersin. Ondan sonra karlarını almaya başlarsın zaten. Paris'te dün akşam aldık. 5.72 seviyelerinin olması lazım. Bakalım ona da nereden almışız? Şurada yazıyor zaten. 5.72 seviyesinden almışız. Şu anda kendisi 5.66'larda, hala aldığım konumlara çok yakın seviyelerde. Ne zaman bu seviyenin altına inse, Çok sert mumlar geliyor. Aynı konumdaydık, yukarıya döndü. Tekrar aynı konumlardan aldık. Bu sefer şöyle bir hareket bekliyorum ben Paris tarafında. Gelecektir bu. Bunu kaçırıyor çünkü kendisi zaten Fransa'nın number one'ı. TRY bazında bakınca da Paris'e. Zaten TRY bazında Paris ne zaman 100'lere ve 80 arasına düşse illa 140'lara kadar denemeye doğru gidiyor TRY bazında. O yüzden rahat olun, çok güzel yerlerden aldık bunu da. Şimdi OG tarafını hatta ben geçenki videoda da konuştum. Düşüş bekliyorduk bunda çünkü kendisi çok sağlam değildi zaten. TRY bazında sağlam değildi. Hatta videoda şöyle bir kesit var. TL bazında. Yani hala bunda sıkıntı var. Hala düşme potansiyeli var. Şu seviyelere kadar inerse değerlendirebilirsiniz. %25 belki ateşlerim burada. Şu seviyede %25 ateşleyebilirim ben OG tarafına. Hatta bunu sonradan eklerim ben listeye. Siz istiyorsanız şu andan alım konumunu belirleyin. Çünkü ben 2.5 dolar olarak belirledim. Buralardan %25 ateşleyebilirim diye düşünüyorum. Mesela bunu söyledim sizlere arkadaşlarım. Zaten gece vakti bu geldi. Hatta iğne bazında geldi. Çok güzel konumdan aldık bunu da. 2.52'lerden mi aldık? Hatta şöyle Telegram bakayım. OG'yi 2.516'lardan almışız. Yani şu seviyeden almışız. Tam tamına şu seviye mi? Aynen tam şurası. Tam şuradan almışız. İğne bazında olduğu için emir direkt aldığı gibi yukarıya doğru pump yedi. Belki de bu pump'ı biz <laughs> sağlamışızdır. Mesela şu anda bu da %6 karda gördüğünüz gibi çok güzel konumlardan aldık. Grafiğine bakıyorsunuz, uzun vade grafiğine. Ne zaman buraya yaklaşsa dönüş geliyor aynı şekilde, aynı şekilde, aynı şekilde ve şu anda da aynı şekilde. Günümüze bakıyoruz. Tekrardan buraya temas etti. En fazla ne olur? En fazla 1.5'lara kadar düşer. Oradan da bir %50 ateşleriz. Ondan sonra OG tarafından da karımızı alırız. Şimdi OG tarafı neden %25 attım da %50 atmadım? Çünkü TRY bazında yüksek kendisi. Yüksek olduğu için riske fazla girmek istemedim. Buçuklara düşerse %50 eklemeyi düşünüyorum buna da. Dün akşam Fener'i de aldık. Fener'i o kadar güzel yerden aldık ki arkadaşlarım, para bu kadar iğrenç bir borsa ben hayatım boyunca görmedim. Parayı sokmak için cebelleşiyoruz dün akşamdan beri. İğrenç bir borsa. Belki de Socios'a falan geçerim bilmiyorum ama bir kere aldık oradan zaten. Daha da sıkıntıya gireceğimizi düşünmüyorum. O yüzden Fener'i de şu seviyeden almış olduk aslında. 29.82'den ki hala şu anda oralarda takılmaya devam ediyor. Galatasaray'ı bekliyorum. Bakın Galatasaray 32 seviyesine inerse direkt almayı düşünüyorum ki zaten şu anda çok ucuz seviyelerde ve ben Galatasaray'ı geçen senelerden beri biliyorum. 70-80 aralığında takılıyordu. Sonra 50 bazlara düştü. Sonra tekrardan 30'lara kadar indi. Buradan alsak 50'lerden bile satsak cebimize manyak para koyacağımızı düşünüyorum. Evet, Inter TRY bazında zaten çok fazla düşük seviyelerdeydi. Biz de bunu değerlendirmek istedik. 40 seviyelerinden Inter'i de cebe koymuş olduk aslında. Beklentim şu, biraz daha buralarda takılacaklar. Ardından da CZ ile birlikte, yani şu CZ'nin tekrar pump yemesiyle birlikte tokenler yukarıya doğru dönmeye başlayacak. Belki erken satış bile yapabilirim. Bunları size Telegram'dan duyuracağım zaten. Evet, son durumumuz da bu arkadaşlarım. Hepsine %50 çaktım OG hariç. Lütfen şu portföy dışına çıkmayın. Çıkarsanız batarsınız, lütfen bunu unutmayın. Benimle beraber hareket ediyorsanız dedim. Başka bir şey yapmayın çünkü bazen portföyü anlık olarak yönettiğinizi görüyorum arkadaşlarım. Direkt olarak 1000 varsa 1000'de bastığınızı görüyorum.
Bu olmaz. Bu çok yanlış bir şey. Şimdi yorumlarda şunları da görmüyorum değil. Şimdi neden fan tokenler düştü soranlar var. Arkadaşlarım başta da söylediğim gibi zaten düşüş beklediğimiz için alım seviyelerini buralar olarak belirledik. Bunlar da geldi. CZ de tepki noktasına geldi. Bu saatten sonra da ufak ufak yükselişlerin geleceğini düşünüyorum. Valla ben size söyleyeyim, kış ayında bu portföyü 2-3 kat yaparız. Mayıs ayında da tüm portföyle minimum 2 kat vururuz arkadaşlarım. Ardından da tatil planlarını Telegram'dan yaparız büyük ihtimalle. Teşekkür ediyorum kanala olan ilginizden dolayı. Abone olmayı lütfen unutmayın. Beğen tuşuna basarsanız da bu kanal öne çıkmış oluyor. 1000 abone için hepinize çok ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Tokenlerde 2,5 yıllık tecrübem var. Bunları size aktarmak gerçekten çok hoşuma gidiyor. Telegram'da bayağı bir iş yapıyor aslında. İyi ki bunu <laughs> bana açtırmışsınız aslında. Dileyen bu seviyelerden tekrardan değerlendirebilir. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. CZ tepki noktasında bu arada. Hoşça kalın arkadaşlarım. Sağ olun, var olun.